We make the strings
louder.
Bugün basit bir labview şifre kırma uygulaması yapacağız. Şimdi uygulama şu şekilde. 4 tane random sayı atanacak. Ve bu 4 random sayı aynı anda kontrol edilecek. Hepsinin doğru olması durumunda döngüden çıkarak işte üretilen sayıyı yazdıracağız. Şimdi şöyle basit bir arayüz tasarlıyoruz. Nümerik kontrol ve nümerik indikatör. Boolean kısmında da square let kullanacağız. Şu alttaki kısımlar indikatör, şunlar kontrol. Şuradan yine basit bir slider aldık. İterasyon sayısını yazdıracağız ve dosya uzantısı. Şimdi şöyle uygulamaya geçelim. Random operatörüne geliyoruz. Buradan aldık. Burası maksimum sayı, minimum sayı. U64 olarak bize random sayı üretecek. Sonra bu sayının bizim seçtiğimiz sayıyla eşit olup olmadığı kontrol ediliyor. Eğer eşitse şuradaki LED'i yakacağız. Tabi bu üretilen sayıya geliyoruz. Hemen bakalım. Altta gösteriyoruz. Ve txt operatörüne her bir üretilen sayıyı yazacağız dedik. Burada geliyoruz. String kısmında number string conversion number to decimal string, yani number bir sayıyı, yani integer float olsun. Bunları string'e dönüştürüyor. While döngüsünün içinde bunu yaptık. Kopyala yapıştır mantığıyla yine 4 tanesini koyuyoruz. Burada while döngüsünden ne zaman çıkacak? Hepsinin true olduğu durumda. Yani ledlerimizin hepsinin yandığı durumda. LED'lerden çıkarak bir V kapısı koyuyoruz. Bu kapıyı da yine boolean kısmında mıydı? Bir dakika. Evet, boolean kısmında şuradan gelip V kapısını koyuyoruz. Tabi buradan buna sağ tıklıyoruz. Change mode V kapısı. Dörtlü V kapısını koyduk ve ucuna stop düğmesini bağlıyoruz. Dördünün true olması durumunda bizi döngüden çıkartacak. İterasyon sayısını gelip buradaki göstergede direkt gösteriyoruz. Tabi bu U32. Bunu da gelip Representation'dan buradan değiştirdik. Slider'ımız da U32. Onu da yine buradan saate bağlayarak döngünün bir kere de dönme süresini ayarlıyoruz. Daha sonradan üretilen sayıları burada string'e dönüştürmüştük her birini. String birleştirme operatöründen, yani şundan tahmin eşittir işte basamaklar ve son olarak bir alt satıra geçme operatörünü atıyoruz. Ve bunların hepsini gelip burada open create, close ve write text'e buraya atıyoruz. Şu kısımda dosya uzantısını seçiyoruz. Geldim buraya veri diye bir txt klasörü oluşturdum. Tabi bu klasörü boşaltalım. İçerinde bir şey varsa. Yok. Dosyayı open or varsa açıyor, yoksa yaratıyor. Okuma ve yazma. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Hangi işlemi yapacaksanız. Ben okuma ve yazma seçtim. Geldik write kısmına. Write kısmının şeyde olması lazım. While döngüsünün içinde olması lazım. Buradan birleştirdiğimiz string'i geliyoruz buraya atıyoruz. Error in, error out'u yine bunu attık. En son olarak dosyayı while döngüsünden çıkınca kapıyoruz. Bunların error in ve error out ve şu kısımlar baştan sona birbiriyle birleşmiş olması lazım. Şimdi uygulama bu şekilde. Çalıştıralım. Şöyle biz bir şifre oluşturalım. Evet, şu an hızlı görüyorsunuz. Hızı biraz daha düşürebiliriz veya daha hızlandırabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi her bir sayı için bir değer atanıyor. Basamaklardaki tahmin edilen sayı tutsa bile 4'ü de tutmadığı için işleme devam ediyor. Şimdi süreyi biraz arttıralım. Yani aslında kısaltalım. Hızlandırdık ve şu an 300 iterasyon oldu. Bunu sıfıra çekersek bu slider'ı çok hızlı işlem yapacağı için bir anda bize doğru sonucu verecek. Ama biraz daha bekleyelim. Evet. 30'a çektik, 16'ya çektik. Biraz daha hızlandı. Evet, 1000 küsür, 1300'ler, 1400, 1500. Bakalım kaç iterasyonda duracak.
Evet, şu an bayağı bir oldu. Bunu sıfıra çekelim. Sonucu görelim. Evet, 21.772 iterasyonda şurada oluşturduğumuz şifreleri tahmin etti. Gelip hemen txt dosyamıza bakalım. Evet, burada işte o 22.000 iterasyonun hepsi var ve sonuç olarak tahminimizi, son tahminimizi, yani doğru şifreyi bulmuş olduk. Evet, uygulama bu şekilde basit bir uygulamaydı. 4 tane haneyi aynı anda tahmin etmeye çalıştık. Bir de şu şekilde yapılabilir. Atıyorum 3'e 3 doğru buldu. Bunu bulduktan sonra 0'dan 9'a kadar yine tahminini üretip veya bir for döngüsüyle yazdırıp bunu da tahmin ettikten sonra buna geçebiliriz. Böyle de bir yöntem izlenebilir. Başka bir videoda da onu anlatırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.